Kalp ritmimizin düzensiz atması ya da bilinen ismiyle ventriküler ekstrasistol. Ekstrasistol demek ek atım demek. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Kalbimizin bir noktasında normalde uyarı çıkar ve sürekli saat gibi kalbimiz çalışır. Ne zaman ki o uyarı kalbin başka noktalarından çıkmaya başladığında ne oluyor biliyor musunuz? Arada boşluk ve düzensiz atımlar oluyor. Şöyle bir atım oluyor, arada bir derin bir boşluk oluyor, ondan sonra ikinci atım gelmeye başlıyor. İnsanlar genelde şundan korkarlar. Kalbim duracakmış gibi hissettim. Aslında bu kalbin kendini korumasıdır. Orada normalde atımları çıkaran nokta ne yapar? Farklı noktayı algılar ve ciddi bir ritim bozukluğu oluşmaması için arada bir boşluk verir. Bu noktada kalp kendini korumaya alır ama bu ek atımların sebebine yönelik mutlaka araştırma yapılması lazım. Diğer bir nokta şu var. Kalbiniz çok hızlı atmaya başladı. Bir anda istirahat halinde nabzınız 160 atmaya başladı. Bu tür durumlarda en korktuğumuz şey bayılmadır. Niye? Çünkü kalp çok hızlı attığında kalbin doluşu bozulacağı için ne oluyor? Tansiyon düşürmesine bağlı baygınlıklar olabiliyor. Bu tür durumlarda çok basit bir manevra var. Yani kalbiniz 160-170 atıyor ve çok hızlı atıyor. Panik haldesiniz, yalnızsınız. Ne yapabilirsiniz? Derin bir nefes aldınız, nefesinizi tuttunuz, burnunuzu kapattınız ve ıkındınız. 2-3 kez peş peşe ıkındığınızda bu ritim bozukluğu gerçekten düzelebiliyor ve gerçekten de bazı ritim bozukluklarında acile gelen hastalarda biz ilaç vermeden önce bu manevrayı yapıyoruz. Valsalva manevrası dediğimiz, yani ağız ve burun kapalı bir şekilde peş peşe ıkınma ya da boyundaki burada şah damarı hafif masaj yapma. Bunu deneyebilirsiniz özellikle ıkınma olayını, ama bir düzelme yoksa mutlaka ve mutlaka hastaneye gitmeniz gerekir.